Bir de 4'te deneyelim bari, ne yapalım? Palermo ağacı. Oğlum biz oynamadık mı bunu?
As we welcome the two teams to the pitch.
Top yapmış lan adam. Gullit. Nasıl satayım? Bu nasıl bir takım ya?
Lining up.
Beyler oyunda dribbling yapılıyormuş ya. Oyunda dribbling yapılıyormuş ya. İyi. İyi, hala dribbling yapılabilecek bir yerler var. Oğlum ben niye ultra ofansifteyim ya? Allah Allah. Ben de diyorum niye boş sürekli benim takım? Ay içimizden geçti lan.
Make some noise as we welcome the two teams to the pitch. Here's how the hosts line up.
Abi Next Gen evet normalde keyif play olarak daha iyi de çok ağır. O yüzden geçtim. Birkaç maçtır bayağı yorucu maç oynuyoruz ya. Adamlar her şeyle savaşıyor, her şeyle. Duydum ya, chat'e bakıyordum. Zıplayamadım bile. Son anda kaleye girerken gördüm topu. Beyler benim dayanacak gücüm kalmadı ya vallahi. Benim gerçekten dayanacak gücüm kalmadı. Artık yok ya. Ben yokum artık yani. Vallahi ben yokum artık. Benim gerçekten ya benim buna dayanacak gücüm kalmadı ya, yok. Boş ver.
Attığı pasa bak mesela. Şans. Şans yani. Ama artık yani bu maçların bu kadar fazla olması can sıkıyor ya. Ben 5'e geçeceğim galiba ya. Bu ne oğlum ya? Yedik galiba. Evet yeriz. Oradan yok yok bu maçtan sonra geçeceğim ya. Bu maçtan sonra geçeceğim. Oğlum tamam sakin ol. Güzel bitirdi lan. Kardeşim çok kötü savundun ama ya. Bak sen konuşma. Sen konuştukça ben tribe giriyorum çünkü. Oğlum adam 3 tane de aynı golü yedi ama ya. Next gen geçmedim. Yenilince geçeceğim. Usta sol kanat Ruby Breaker Zaha Lengthy aha Road to Depressive. Hah rakibim canım kardeşim geldi. Hafta sonu koyduğunuz bitti bir de sen koy. Tam olsun. Gol. Çok boş bıraktı. Öyle yaptığın zaman yani bütün maçları oynarsan hemen geliyor. Kardeşim ama sen çok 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 şanslısın bak. Tabii ben top kapacağım ya, yok benim önümde kalmaz. Kalmıyor. Sonunda bir tane attın. Bravo. Yok ya yok. Tamam bazen çok belli ediyor oyun. Bazen aşırı belli ediyor. Çok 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 belli ediyor yani. Bu kadar koruma bak. Bu kadar koruma. Gerçekten bu kadar korunacak bir şey yok yani. Bazen oyuncuları bırakman lazım, anladın mı? Bu kadar karışma oyuna.
Goal for the hosts.
Ah, güzel güzel.
Teşekkür ederim. Dua Lipsia. Kante, Avayran, Parkinson. Oğlum o şey halis mi ya? Gallerli. Gol zaten de kendi attı. Hah Jorginho şöyle bir oğlum ya. Oyna biraz. İzleyin. Hepiniz izleyin. Tamam. Tamam hepiniz izleyin. Tam bir Bale koşusuydu Vinicius'tan. Kamera yarım benim ortak sezon 15'e 5. Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Orada ne oldu? Bakalım kadrosuna. Old Tower Boys. Van der Sar'ı koyduysa kaleye bir sıkıntı var demektir. Jairzinho. Zaten Jairzinho yapmayan yok. Keane de yapmış. Eusebio. Valla tertemiz. Penaltı penaltı. Bunda çıkacak bir vibe aldım. Çok iyi soktu ama. Oy çok çıkacak gibi gitti lan top. Of işte bu. İşte bu. İşte bu. Bravo. Amsterdam. Zidane, Messi, Marchisio. Maşallah kardeşim. Okocha da var. Güzel güzel güzel. Şansa bak ya. Şans. Bu biraz şanslı. Güzel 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 güzel.
Noise as our teams enter the field.
Donnarumma, Alaba, Bailey, Vieira, Jorginho. İyi takım. Müller.
Goal for the visitors, number 4.
Ya 14 maçı ya bir şeyler yaptıracak. Bu maçları biz çok oynadık. Lan mantıklı oynuyor da hamlelerini sürekli kaçırıyorum ya. Şu böyle saniyelerle kaçıyor adamın müdahaleleri. Hayda, yapma bunu ama ya. Bunu yapma be kardeşim ya. Çok kötü savundum ya. Servas.
Teams enter the field.
Güzel takım. Hemen falan geçiyor yani. Boşuna, bunu boşuna oynuyoruz. Bir gol daha yemeyelim. Aga ben ne anlatıyorum ya? Ben ne anlatıyorum ya? Ben ne diyorum burada ya? Kendim de ama mala bağladım ben yani. Taçtan iki tane gol yemek nedir ya? Taçtan gol yemezsin oğlum ya. Ne var ne var? Oğlum. Gidip kent koyarsan oraya yersin. Adamı kaçırıyorum lan zaten ya. Atmak istediğim adam belli.
Goal for the visitors.
Benlik bir şey değil abi. Benlik bir şey değil yani. Bu tamamen farklı bir olay artık. Maç. Ay ay. Benlik bir şey değil yani. Derece 4. Aynen 14 yaptık. Bu ne lan? Oo iyiymiş lan bu. İyi, Jumbo Nadir oyuncu paketi almamız iyi oldu ya. Ultimate paket. Team of the Week paketi ve para da 50 değil mi? Tamam. Bakalım piklerden ne iki geliyor. Bizde Mbappe geliyor. İlk önce FUT Champions'ları açalım. Çünkü FUT Champions'da zaten bir şey yok. Tamam. Çar. 11 ile 14 arasındaki fark ne? 14'te Jumbo Nadir oyuncu paketi var ve 3 tane nadir altın oyuncu seçimi var. Bir de para farkı var. W, W. Kesinlikle W açıyoruz. Peki. Allah Allah. Cross ya cross. Paket açmayacağız zaten.